Merhaba arkadaşlar, yeni transfer haberlerine hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Hadi başlayalım. Juventus sezon sonunda Milan Skriniar'ı transfer etmek istiyor. Paris yolculuğu başarısız oldu. Sürekli sakatlandı ve yedek kulübesinde kaldı. Ancak Juventus da Bremer'le birlikte mükemmel bir uyum sağlayabilir. Oyuncunun kendisi de transfere açık ve Paris onu satmaya hevesli. Fransız liderler onun için 25 milyon euro talep ediyorlar. Oscar Mingueza Celta Vigo'da harika performans sergiliyor ve şimdiden birçok takımın dikkatini çekti. Özellikle eski takımı Barcelona'nın. Barça ona 10 milyon euroluk geri satın alma maddesi eklemişti ve şimdi Barcelona bu maddeyi devreye sokmaya çalışıyor. Thomas Tuchel İngiltere milli takımının baş antrenörü oldu. Tuchel zaten çoktan buna hevesliydi ve teklif gelince hemen kabul etti. İngiltere Federasyonu'na çok güveniyor. Eğer Tuchel Dünya Kupası'nı kazanırsa 3 milyon euro bonus alacak. Ayrıca Tuchel gelmeden önce Jack Wilshere antrenördü ve ayrılıp Norwich'in teknik kadrosuna eklendi. Barcelona'nın yaz için büyük hedefleri var. Bunlardan biri Jonathan Tah. Tah Barcelona'ya sıcak bakıyor. Ancak şimdi serbest olduğu için Real Madrid ona talip oldu. Ve bu durum Tah'ın kafasını karıştırdı. Şimdi 3 büyük takım onu istiyor ve son karar Tah'a kalmış. Diğer hedef Jonathan David. O da sezon sonunda serbest olacak ve en iyi forvetlerden biri. O da Barcelona'yı istiyor. Eğer Barcelona teklif yaparsa hemen transfer tamamlanır. Üçüncü hedef Atletico Madrid'den Reinildo Mandava. O da serbest oyuncu olacak. Onun da transferi kolay gibi gözüküyor. En büyük hedeflerden biri tabii Alphonso Davies. Barcelona istiyor ama işi kolay değil. Çünkü Real Madrid ona çoktan gel mesajını vermiş. Son zamanlarda Manchester United onunla temasa geçti ve bize katıl mesajını verdiler. Ancak biz şunu söyleyebiliriz ki Davies Real Madrid diğer takımlardan daha yakın. Bir dönem kendini Lewandowski'nin menajeri Pini Zahavi olarak Barcelona'da tanıtan bir dolandırıcı vardı. Ve Lewandowski'nin transferi için Barcelona'dan menajer komisyonu olarak 1 milyon euro istemişti. Ve Barcelona bu parayı IBAN'la yollamıştı. Sonra onun dolandırıcı olduğu ortaya çıkmıştı. Ve Barcelona geçen hafta sonunda bu tutarı geri almayı başardı. Messi Marca tarafından tarihin en iyi oyuncusu ödülünü aldı. Dünya starı Messi için bir ödül daha ve bir ödül daha koleksiyonuna eklemiş oldu. Laporta konuştu. Yamal için bize 250 milyon euro teklif yaptılar. Ama tabii biz bu teklifi reddettik. Bu teklif Paris tarafından gelmişti. Yamal gittikçe değerini katlıyor. Barcelona doğru bir karar vermiş. Medyada çok büyük bir baskı var. Herkes Haaland Barcelona transfer olacak yazıyor. Ancak Barcelona bu koşullarda onu transfer etmesi mümkün değil. Ancak son zamanlarda Haaland'ın kendisi İspanya Ligi'ne sıcak bakıyor. Yanlış anlamayın, Barcelona değil Real Madrid sıcak bakıyor. Başkan Perez olası Haaland hamlesi yapabilir. Bayer Leverkusen Xabi Alonso'nun olası ayrılığına hazır ve şimdi onun için en ciddi seçenekler Manchester City ve Real Madrid. Ancak Pep'in bir yıl daha Manchester City'de kalma ihtimali oldukça yüksek. Ve Real Madrid Ancelotti'nin son zamanlarda aldığı sonuçlardan memnun değil ve Xabi Alonso Real Madrid'e daha yakın.
Medya Bellingham formundan memnun değil ve Mbappe'nin gölgesinde kalmış ve istatistiğinden de memnun değil. Çünkü hiç gol atamadı diyorlar. Ancak bunlar yalan. Bellingham ve Mbappe yakın arkadaşlar ve bunlar söz konusu bile olamaz. Anthony Gordon resmi olarak Newcastle'la uzun bir sözleşme yeniledi. Castello Lukeba 2029 yılına kadar Leipzig'te yeni sözleşme imzaladı. Daha önce ona Chelsea ve Real Madrid ilgi göstermişti. Mattia Perin Juventus'la 2027 yılına kadar sözleşme uzattı. Juventus Perin'in Stuttgart karşısında gösterdiği mükemmel performansın ardından bu kararı aldı. Manchester United yaz döneminde serbest olarak Leroy Sané'yi transfer etmek istiyor. Ancak henüz Sané karar vermiş değil. Eğer Manchester United'a transfer olursa Cole Palmer'ın Chelsea stadı gibi Manchester United sırtlar. United onu takımın en çok kazanan oyuncusu yapmaya hazır. Suudi Arabistan milli takımı Roberto Mancini ile yollarını ayırdı. Suudi milli takımının yeni baş antrenörü Renard oldu. Federico Chiesa Liverpool'daki durumundan memnun değil ve kiralık olarak ayrılmak istiyor. Şimdi Serie A takımları Roma, Inter ve Milan onun durumunu takip ediyor. Ancak bildiğiniz gibi Chiesa sürekli sakatlanan bir oyuncu ve şimdi de halen daha sakat ve transferi zor gibi gözüküyor. Şimdi Amerika takımı San Diego De Bruyne ile görüşüyor ve De Bruyne bir an önce anlaşma sağlamak istiyorlar. Ancak De Bruyne bir Ronaldo hayranı ve Al Nassr da onu çoktan transfer etmek istiyordu. Al Nassr'ın şansı daha yüksek ve yakında De Bruyne Suudi Arabistan'a transfer olabilir. Suudi takımları Danilo ile ilgileniyor. Danilo kontratının son senesinde ve sezon sonunda bedelsiz olacak. Tabii eğer Juventus'ta yeni kontrat imzalamazsa onun için en ciddi seçenek Suudi Ligi olmaya devam ediyor. Juventus'un Twitter hesabı eklendi ve hoş geldin Arda Güler tweet'i yayınlandı. Tabi bu durum herkesi şoka uğrattı. Bazıları gülerek Kenan Yıldız hesabı ekledi ve bu tweet'i yayınladı diyorlardı. Şimdi Manchester City, Arsenal ve Bayer Leverkusen'den Arda'ya çok ciddi bir ilgi var. En ciddi ilgi Manchester City'den geliyor. De Bruyne'nin ayrılması ihtimaliyle Pep onun yerini en iyi şekilde Arda doldurur diyor. Ama Real Madrid ondan vazgeçmeye niyeti yok. Tabi Manchester City iyi bir zorlama yaparsa ve 70-80 milyon arasında bir teklif yaparsa tabii ki Arda Güler'in transferi mümkün olabilir. 7 gün içinde ilginç maçlara şahit olduk. Bunlardan biri Dortmund Real Madrid maçıydı. Dortmund dakika 50'ye kadar 2-0 öndeydi. Real Madrid skoru 5-2 yaptı. Diğer maç Bayern ve Barcelona maçıydı. Barça 4-1 Bayern'i mağlup etti. Gelelim El Clasico'ya. Barcelona Real Madrid 4-0 mağlup etti. Barcelona bu sezon çok formda. Özellikle Lewandowski'nin formu. Yamal ve Rafinha'yı da unutmayalım. Barcelona gerçekten bu sezon 3 kupa kazanabilir. Fenerbahçe'de Manchester United karşısında iyi bir sonuç aldı. Ve En-Nesyri artık beni oynat Mourinho golünü attı. Milan, Tijjani Reijnders'la kontrat görüşmelerini başlattı. Hollandalı yıldızın 3 yıllık daha kontratı var. Ama Milan onunla daha uzun bir kontrat yapmak istiyor. Çünkü Reijnders bu sezon çok formda.
Mario Balotelli bedelsiz olarak Genoa'ya transfer oldu ve bir yıllık kontrat imzaladı. Arsenal yöneticileri Carlos Baleba'yı gündemine aldılar. Brighton'da harika performans gösteriyor ve Brighton onu 27 milyon euroya transfer etmişti. Ve şimdi onun için 50 milyon euro istiyorlar. Baleba bu sezon 8 Premier Lig maçında bir gol attı, bir asist yaptı. Aston Villa Bryan Mbeumo'yu transfer etmek istiyor. Onun da artık transfer vakti geldi. Sezon sonunda bir yıllık kontratı kalacak ve Brentford onun için 25 milyon euro talep ediyor. Aston Villa bu tutarı ödemeye açık olacak. Bryan Mbeumo bu sezon 9 Premier Lig maçında 8 gol attı. Thomas Partey sezon sonunda serbest olacak ve birçok takım şimdiden onun peşine düştü. Bunlardan biri Barcelona. Barça her ne pahasına olursa olsun onun transferinde sonuna kadar gidecek. Ancak Suudi takımları da piyasada olacak. Suudi takımları Barça'ya göre daha iyi maaş önerebilirler. Bu da onların şansını bu transferde daha fazla yapıyor. Manchester United Kerem Aktürkoğlu'yu çok sıkı bir şekilde gündemine aldı. Neredeyse Benfica'nın her maçına gözlemci gönderiyorlar. Benfica onun için muhtemelen 30 milyon euro talep edecek. Kerem neredeyse her maç en az bir gol atıyor da asist yapıyor. Benfica'nın son lig maçında hat-trick yaptı. Gerçekten mükemmel ötesi. Napoli Kvara için yeni bir sözleşme teklifi yapacak. Ancak Kvara'nın menajeri onu başka takıma transfer etmek istiyor ve Kvara da bunu istekli. Ancak eğer Kvara uzatma teklifini reddederse Napoli onu yaz döneminde transfer listesine ekleyecek. Manchester City olası bir Haaland ayrılığında Victor Gyökeres transfer etmek istiyor. Gerçekten tam bir Manchester City oyuncusu. Her maç her gol atan bir Gyökeres. Manchester City yapısına göre çok güzel bir oyuncu. Sporting onun için 70 milyon euro talep ediyor. Şimdiden 9 lig maçında 12 gol kaydetti ve bir asist yaptı. Galatasaray tekrar eski oyuncusu Sacha Boey'i kiralık olarak transfer etmek istiyor. Boey şu anda sakat ve Bayern macerası başarısız olmuş durumda. Galatasaray kış transfer döneminde onun için girişimde bulunacak. Galatasaray Juan Arias'ı transfer etmek için görüşmeleri tekrar başlattı. Bu sefer çok ciddi ilerleyecekler. Arias transfer olmak istiyor ve bu transfer Galatasaray 15 milyon euroya mal olacak. Arias bu sezon 21 lig maçında 5 gol ve 3 asist kaydetti. Tabi Arias'ın çalım atmada çok yeteneği var. Medyada Galatasaray Osayi Samuel ve İrfan Can'a ilgisi var yazılmıştı. Ancak Okan Buruk bunları yalanladı. Osayi Samuel, İrfan Can'a bir ilgimiz yok. Şu ana kadar da hiçbir ilgimiz olmadı. Transfer çalışmamız da yok yanıtını vermişti. Bu arada Fenerbahçe neredeyse İrfan Can'la anlaşmaya vardı ve kontratı yenilenecek. Fenerbahçe geçen yaz döneminde Talisca'yı transfer etmeye çalışmıştı. Ancak Mourinho ona vereceğimiz maaşı başka bir oyuncuya yatırım yaparız demişti. Talisca sezon sonunda Al Nassr'dan ayrılması bekleniyor ve bu sefer Beşiktaş ya da Fenerbahçe onun için girişimde bulunacak.
Bu arada Fenerbahçe Ryan Kent ile yollarını ayırdı. Kent kötü bir dönemde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ama şüphesiz Kent çok özel oyunculardan biri. Beşiktaş Semih Kılıçsoy'a yeni sözleşme teklifi yapacak. Semih de bunu kabul etmiş sayılabilir. Yakında Semih Beşiktaş'ta yeni kontrat imzalayacak. Bu arada Beşiktaş Çerendor'un bonservisini almaya çalışacak. Ancak Paris yüksek meblağ talep ederse Beşiktaş vazgeçecek. Ertuğrul Doğan tekrar Trabzonspor'un başkanlık adaylığına katılacak. Manchester United Erik ten Hag'ı kovma kararı aldı. Onun yerine Sporting'den Ruben Amorim Manchester United'in yeni baş antrenörü oldu. Manchester United onun serbest kalma bedeli için 10 milyon euro dedi. Sonunda Ten Hag kovuldu. Yani çoktan kovulması gerekiyordu. Ballon d'Or'un sahibi Rodri oldu. Rodri'yi tebrik ederiz. Ancak benim açımdan bu sene Vinicius'un alması gerekiyordu. Zaten son anda Vini Ballon d'Or'u kazanamadığını öğrendiğinde törene gitmedi. Bellingham ve Ancelotti törene katılmadılar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.